Merhaba, benim adım Can. Ben Ankara'da yaşıyorum ve üniversite son sınıfta okuyorum. Ailemin maddi durumu iyi olduğu için de üniversiteye başladığım günden bu yana benim için kiraladıkları küçük ama konforlu bir dairede tek başıma yaşıyordum. Dışarıdan bakıldığında özgürlük gibi görünen bu hayatsa aslında insanı kendi sınırlarıyla baş başa bırakıyordu. Çünkü yalnız kaldıkça insanın iç sesi daha da çok konuşuyordu. Neyse, benim yaklaşık üç yıllık bir ilişkim vardı. Kız arkadaşımın ismi ise Aslı'ydı. Aslı benimle aynı binada fakat ailesiyle birlikte üst katta yaşıyordu. O çalışıyordu. Hayata benden daha erken yaşta atılmış, daha gerçekçi birisiydi. Annesi Ayfer Hanım da bizim ilişkimizi biliyordu. Bana karşı her zaman mesafeli ve nazik bir tavrı vardı. En azından ben öyle sanıyordum. O günse okuldan döndüğümde alışkanlıkla üst kata çıkmıştım. Aslı'nın işte olduğunu biliyordum ama yine de kapıyı çalmıştım. Kapıyı ise Ayfer Hanım açmıştı. Yeni duştan çıkmış olmalıydı. Çünkü evde temizlik ve sabun kokusu vardı. Bana Aslı'nın henüz işten gelmediğini söylemişti. Gitmeyi düşünmüştüm ama beni içeriye davet etmişti. "Gel birlikte bir kahve içelim" demişti. O ansa bunun sıradan bir nezaket olduğunu düşünmüştüm. Ama bazen hayat insana hiç fark ettirmeden onu bambaşka bir eşikten içeriye alıyordu. Sonra da salona geçmiştik. Kahveleri yaparken de ayaküstü biraz sohbet etmiştik. Okuldan, işten, gündelik hayattan bahsetmiştik. Konu Aslı'ya gelince ise kısa cevaplar vermiştim. Ayfer Hanımsa beni dikkatle dinliyor, bazense susuyordu. O sessizliklerde ise insanın zihni farklı anlamlar üretmeye başlıyordu. Ben de o gün o anlamları durdurabilecek kadar güçlü değildim. Sonra da kahvelerimiz gelmişti ve oturmuştuk. Penceredense Ankara'nın sıradan bir öğleden sonrası görünüyordu. Ama içimde de bir huzursuzluk vardı. Ne söylediğimizden çok, ortama söyleyemediğimiz şeylerin ağırlığı çökmüştü. Bazen bir bakış, bir kelimeden çok daha tehlikeli oluyordu.
Ayfer Hanımsa bir ara sohbetin arasında insan gençlikte bazen hata yapabiliyor demişti. Bu cümle ise beni durdurmuştu. Bu bir uyarı mıydı yoksa bir itiraf mıydı? Cevap verememiştim. O an susmak bana kaçmak gibi gelmişti. Ve o gün orada bitmesi gereken şey bitmemişti. Zamanla da aramızda yanlış bir yakınlık başlamıştı. Bu kimsenin planlamadığı ama kimsenin de durduramadığı bir hataydı. Ayfer Hanım'la yakınlaşmış ve duygularımızın esiri olarak onunla o gün orada kendimizi kaybetmiş bir şekilde dakikalarca bir şeyler yaşamıştık. Bunun ne adını koyabilmiştim ne de kendimi savunabilmiştim. Artık olan olmuştu. Ve bu olan şeyler yaşandığı anda değil, insanı sonrasında yakıyordu. Her şey bittiğinde ise içimde ne heyecan ne de mutluluk vardı. Sadece ağır bir pişmanlık hissi taşıyordum. Aynaya baktığımda ise gördüğüm şey artık ben değildim. Çünkü geçmemem gereken bir sınırı geçmiştim ve bunun bedelini de sessizce ödemeye başlamıştım. Kısa bir süre sonra da kapı çalmıştı. Gelen Aslı'ydı. O an hayatımda ilk kez bu kadar çok utanarak birisine bakmıştım. Sonrasında ise sarılmıştık, gülümsemiştik. Ama içimde de bir şeyler kırılmıştı. O akşam Aslı'yla odasına geçtiğimizde ise gelecekten, hayallerimizden, planlarımızdan konuşmuştuk. Fakat o konuşurken ben de kendimle kavga ediyordum. O gece ise sabaha kadar uyuyamamıştım. Sonraki günlerde ise Ayfer Hanım'la göz göze gelmemeye çalışmıştım. O da bana karşı aynı mesafeyi koymuştu. Aramızda artık konuşulmayan ama herkesi boğan bir gerçeklik vardı. Bu sessizlikse bize en ağır cezaydı. Zamanla da şunu anlamıştım. İnsan bazen en büyük hatayı kimseye zarar vermediğini düşünerek yapıyordu. Oysa bu düşünce en çok da güveni yaralıyordu. Ve güven bir defa yaralandığında ise asla eskisi gibi olmuyordu. Ben Aslı'yı hala seviyorum. Ama mutlu olabilmek için sevmenin yetmediğini de öğrenmiştim. Olgunluk sadece doğruyu yapmak değildi. Yanlışı da fark edip geri durabilmekti. Ben bunu çok geç öğrenmiştim. Şimdi geriye dönüp baktığımda ise o günü hayatımın en karanlık dönüm noktası olarak görüyorum. Çünkü olabilir veya yapılabilir sandığım bir şeyin aslında asla olmaması ve yapılmaması gerektiğini orada anlamıştım.
Yaşadığım bu olayı anlatmamın sebebi ise asla kendimi aklamak değil. Tam tersine. Bazen insanın alması gereken en büyük dersler en çok utandığı yerden çıkıyor. Ve bazen de insan en doğru kararı çok geç kalmış olsa bile yaptığı bir hatayı bir daha asla yapmayarak veriyor. Benim ismim Ali, öncelikle sizlere şunu söylemek istiyorum. Bu olay kesinlikle kurgusal değildir. Yani gerçek yaşanmış bir olaydır. Biz Ayşe ile birbirimize çok aşıktık ama ne olduysa ben askere gittikten sonra oldu. Ayşe ile Hacettepe Üniversitesi'nin Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde okurken tanışmıştık. Ben bazı derslerden kalmıştım ve alt sınıftan ders alıyordum. Alt sınıfta ise Ayşe okuyordu. Biz birbirimizi görünce çok heyecanlandık ve ikimiz de çok çekingendik. Uzun süre birbirimize açılamadık. Aslında birbirimize ilgimiz vardı ancak sadece bakışlarımız ve gözlerimizdeki ışıltı yetiyordu. Bence aşk biraz da öyle olmalı, gözlerle sevmeli insan, sevdiği ile bakışmalı, kalbindeki kımıldanmaları hissetmeli. Neyse, bir süre sonra Ayşe'ye açıldım, bütün cesaretimi toplayarak ona karşı olan hislerimi bir çırpıda söyleyiverdim. Konuşmam çok anlamlı, çok da güzel oldu. Neden bilmem ama Ayşe önce biraz düşündü. Belki de şüpheyle yaklaştı. Aslında o da seviyordu ama bir türlü söyleyemiyordu. Ayşe bir süre hislerini söylemekte zorlansa da sonunda o da duygularını açtı ve biz çıkmaya başladık. Zamanla da birbirimizi daha iyi tanıdık. Artık her büyük aşk gibi ben Ayşe için, Ayşe de benim için vazgeçilmezdi. Aslında herkesin aşkı kendine büyüktür ve her aşk asla hafife alınmayacak bir şeydir. Hele bu sevgi kalptense asla hafife alınmamalıdır. Neyse biz bu birlikteliğimizi üniversite bittikten sonra nişanlanarak sürdürmeye karar vermiştik ve çok güzel bir nişan töreni olmuştu. İkimiz birlikte umutla geleceğimizi hayal ediyorduk. Fakat hayat bazen bizi farklı yollara iter. İstesek de, istemesek de yolumuz çoktan değişmiştir. Hani kader ağlarını örmüş deriz ya, işte onun gibi bir şey. Ne kadar seversen sev, bazen sevgini korumak, kurtarmak elinde olmaz. Sonrası ise soğukluk ve uzaklaşmadır.
Neyse ben nişanlandıktan bir süre sonra askere gitmiştim ve askerliğimde Van'a çıkmıştı. Ankara neresi, Van neresi? Arada çok mesafe vardı. Bazen telefon ile konuşmak bile yetmiyordu. Sevdiğimden uzakta, acaba şu an o ne yapıyor, nasıl bir duygu içerisinde diye merak ediyordu insan. Ancak insanoğlu ölümü bile unutuyordu, sevdiğini de unuturdu. İşte tam o sıralarda Hasan ortaya çıkmıştı. Hasan bir okulda müdürdü. Ayşe'nin ise bir öğretmen olduğunu unutmayalım. Tabii Hasan Ayşe'yi gözüne kestirmiş. Ayşe ise yavaş yavaş benden soğumaya başlamış. Bazen insanın hani o sevgisi yalan mıydı diyesi geliyor. Seni seven birini bırakmak, bir de nişanlıysan seni çok seven nişanlını bırakmak zordur. Dedim ya, bizi bazen buna hayat zorlar. Belki de Hasan pozisyonu gereği Ayşe üzerinde çok daha etkiliydi. Orasını bilmiyoruz. Neyse ben askerde olduğum sıralarda Ayşe Hasan'la yakınlaşmaya başlamış. Yemeklere gidilmiş, hediyeler alınmış. Ama bundan ne benim ailemin ne de onun ailesinin haberi varmış. Hiç kimse olanların farkında değilmiş. Aslında onun niyetinde biraz gezip eğlenmek ve benim askerliğimin bitimine doğru da ayrılmak varmış. Fakat hiç hesap edemediği bir olay gerçekleşmiş. Aralarında bir şeyler yaşanmış. O da aynı okuldaki bir bayan arkadaşının bana anlattığına göre aynen şöyle yaşanmış. Ayşe ailesine arkadaşıma gidiyorum diye yalan söyleyip Hasan ile birlikte eğlenmek için bir mekana gitmiş. Orada bir süre eğlendikten sonra sıkılmışlar ve farklı bir mekana daha gitmeye karar vermişler. Tabi bu arada bir şeyler de içiyorlarmış. Orada da bir süre eğlendikten sonra farklı bir mekana daha gitmişler. Fakat saat çok geç olmuş ve içtiklerinin de etkisiyle Ayşe artık resmen ayakta zor duruyormuş. Hasan ise onun bu durumunu fırsata çevirerek Ayşe'yi evine götürmüş ve onunla o gün orada defalarca bir şeyler yaşamış. Ayşe ise o yaşananları hayal meyal hatırlıyormuş. Sabah onun yanında uyanınca da Hasan'ın ona neler yaptığını ve ona en kıymetli hazinesini vererek artık onun olduğunun farkına varmış. Bunu da ne ailesiyle ne de benimle paylaşabilmiş. Sadece o arkadaşına anlatmış. Şu an içinizde sonrasında ne oldu diye soranlar var. Bunu tahmin edebiliyorum. Sonrasında ne mi oldu? Bana soğuk davranmaya ve telefonlarıma çıkmamaya başlamıştı. Askerliğimin bitmesine de zaten az kalmıştı.
Askerliğimi bitirip geldiğimde ise bana nişanı bozduğunu, çünkü artık bana karşı hiçbir şey hissetmediğini söylemişti ve benim konuşmama bile fırsat vermeden hemen oradan ayrılmıştı. Bir süre sonra da Hasan ile evlenmişti. Tabii bunun üzerine ben de başka birisiyle evlenmiştim. Fakat aradan onca yıl geçmesine rağmen ne o ne de ben hiç mutlu olmamıştık. Bunun ikimiz de farkındaydık. Belki kalplerimiz bir araya gelmemişti ancak birbirinden de asla kopmamıştı.